Bir, iki, üç, başla. Seri, seri.
Uuu.
Hayır, tak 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 yap. Tak tak tak. Evet. Bir tık daha yavaş, tak.
Ah! Ay dur ya.
Çok uzak.
Aa, ses nereden geliyorsa?
Geliyor.
Bak ya.
Böyle yapayım bir de. Uuu.
Öyle kolay. Hadi devam.
Ya.
Woo! Ne oldu?
Kaç tane? Oo!
Dört tane top.
Uuu, bir.
Mısra.
Aa! İki. On saniye yapıyor.
Böyle yap, böyle. Sen düz gönder, o yamuluyor zaten.
Oo.
Aa!
Aa, kaçırdı.
Bakalım Mısra mı, Almina mı? Çok merak ediyorum ben şu anda.
Aa, bana getirdim sıra bana topu. Harika.
Hadi.
Aa, yine bana getirdi.
Ha, ama tutuyor parmağı. Bunu nasıl tutuyor? Böyle zıplıyor, oraya gidiyor ta. O nasıl tutuyor? Oraya mı götürüyor?
Seninkiler de gitti ama teyzenin önüne kadar.
Gitti buraya doğru gitti. Hiç oraya doğru yaptı. Oldu mu?
Masanın üstünden yaptı aslında. Farklı bir şey yaptı mı? Farklı bir şey.
Şey gitti. İşte sayılmaz ki.
Tamam, bakalım kaç tane yakaladım?
İki. Sayılmaz ki. İki tane yanlış attı.
İki bir deyince başlayacağım, tamam mı? Hazır mısın? Üç, iki, bir, başla! Devam! Devam! Hadi bakalım. Uras mı Zeynep mi? En fazla kim yakalayabilecek? Au, yan gitti o. Aa, korkuyor değil mi?
Aa, sesinin nereden geldiğini anlıyor.
Bir, iki, üç, dört.
Uras
Uras! Geliyor. Hadi Zeynep. Kim daha fazla top yakalayabilecek ya? Çok merak ediyorum. Kaç tane oldu ki?
Beş.
Aa, kaç oldu?
kafasına vuruyor.
Bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş top. Zeynep, kova sende. Şimdi Zeynep'te sıra. Hadi bakalım Zeynep geç. üç, iki, bir, başla. Hadi Zeynep.
Ya sen hile vermek yok.
Zeynep kovayı kaldır Zeynep. Kaldır kovayı Zeynep. Hadi sık. Tut geliyor. Kovayı oynat, sağ sol yap böyle, tamam mı? Hadi başla. Aa geliyor be. Hadi bakalım. Aa Zeynep. Uras hadi. Bir tane yakaladı.
Aa.
Çok iyi. Sesi dinle Zeynep. Oo çok iyi. <laughs> Uras. Aa, hadi bakalım acaba kaç oldu? Zeynep'in topları.
Üç.
Üç. Kazananlar Mısra ve Uras oldu. İkinci videomuz kazananlar arasında rekabet videosu olacak.